Takımımız oyuncu JJ Fraser, oyuna çıkınca kaptan herkesin savunmadayız.
Ağır geldi.
Takımımız ikinci servis atışı kullanacak. JJ Fraser.
Samsun deplasmanı zor bir deplasman biliyoruz. Maçı istediğimiz gibi başladık aslında. Yani ilk yarıyı daha farklı kapatabilirdik. Yani 3-4 tane basit hata yapıp ilk yarıyı geride bitirdik. Üçüncü periyoda kötü başladık. Ama dördüncü periyot çok iyi geri geldik. Yani bunu söylemeyi çok sevmem ama kritik bir iki tane düdükle yani maçın sonunu etkileyen bir düdükler oldu. Maalesef kaybettik. Samsun'u tebrik ediyorum. Teşekkürler, sağ olun.
Hazırım Yunus'cum. Evet, öncelikle Samsunspor Basketbol ekibini tebrik ederim galibiyetlerinden dolayı. Güzel bir organizasyon. Taraftarı da ayrıca tebrik ederim. Takımlarını güzel desteklediler. Bundan sonrası için başarıların devamını diliyorum. Tabii kendi takımıma daha ayrı parantez açmak istiyorum. Bugün zor bir deplasmana geldik. Lider, averajda da olsa lider. Bunun bilinciyle hazırlandık bütün hafta. Ve ilk iki periyotta bütün hazırlıklarımızı sahaya yansıtabildik. İstediğimiz şekilde kurgulayabildik oyunu. Ama üçüncü periyotta maalesef Rakibin de biraz orada direnç göstermesi, bizim de orada biraz bu tarz kritik momentumları oynayan oyuncuların devreye girememesi üstünlüğü rakibe geçirdi. Bir ara fark 13 sayıya kadar geldi. Ama benim takımım tekrar hepsinin alınlarından öperim. Gerçekten hiç mücadele bırakmıyorlar. Yani fark 13 olmuş, 15 olmuş. Aynı şekilde aynı disiplinde oynamaya çalışıyorlar. Ve tekrar maçın sonunda olaya geldik. Yani son topa kadar geldi. Oluyor bunlar. Mağlubiyet yani biz de istemezdik. İyi, iyi oynadığımızı düşünüyorum genel anlamda. Çeşitli savunma kombinasyonları bugün maça rakibi belli bir yerde durdurabildik. Ama işte o durdurduğumuz yerlerde kolay top kayıpları, gereksiz top kullanmalar. İşte oradaki o kazanabileceğimiz noktadaki oyun bizi bir yere getirmedi. Bundan sonra önümüzdeki hafta içeride Mersin Büyükşehir Belediyesi oynayacağız. Onlar da iyi bir ekip. Yani şu an ligde durumları çok iyi olmasa ama gerçekten iyi bir ekip. Zor bir hafta olacak bizim için. Artık bu maçtaki hatalardan ders çıkarıp önümüzdeki hafta bunları çalışıp telafi edip o maça hazır ayrı bir şekilde hazırlanıp evimizdeki maça galip gelmeye çalışacağız. Tekrar tebrik ediyorum herkese. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle rakip takımı tebrik ederim. Zor bir maç olacağını biliyorduk. Bütün hafta boyunca buna göre çalıştık. Galip geldiğimiz için mutluyuz, sevinçliyiz. Ama yolumuz uzun, lig çok uzun. Böyle galibiyet aldıkça daha da mutlu oluyoruz. Çok çalışmamız gerekiyor. Yolumuza bu şekilde devam ettiğimiz için değil. Tekrar herkese başarılar. Sağ olun.
Önce Mamak takımından başlamak istiyorum. Bence bu ligin en tehlikeli ve en muazzam takımlarından bir tanesi. Çok iyi bir kadroları var. Çok iyi bir antrenörleri var. Ki onlar da aynı bizim gibi geçen seneki bütün kadrolarını değiştirmiş olmalarına rağmen muazzam iş çıkartıyorlar. Ligin en skorer takımı. Son 5 dakikaya kadar işin gerçeği gayet iyiydik ama son 5 dakikada maalesef yaptığımız basit hatalar ki Mamak takımına karşı bu hataları yaptığınız zaman hemen cezalandırır. 10 sayı 15 sayı önde olmanız hiçbir şey ifade etmiyor Mamak takımına karşı. Biz de maalesef bunu yaşadık. Maçın sonunda işte biraz şansla vesaireyle kazanmasını bildik. Bizim için tabii ki önemli bir galibiyet. Mamak takımına da bundan sonraki maçta da başarılar diliyorum. Ama bu maçtan çıkartmamız gereken çok ders olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.